Merhaba arkadaşlar, Eis Yayınları T Y T üç Kırmızı Seri'nin matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. iki bin yirmi senesine ait hız aşım cezalarının adları miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Hız sınırının yüz yirmi kilometre olduğu yerde yüz altmış sekizde radara giren araç birinci cezayı alıyormuş. Daha sonra seksen olan hız sınırının seksen olduğu yerde yüz yirmi ile girip ikinci cezayı alıyormuş. İlk cezayı on beş gün ödediği için yüzde yirmi beş indirimli. İkinci cezayı on beş gün geçtikten sonra ödüyor. İkinci ceza ne kadardır denmiş. Şimdi arkadaşlar birinci cezaya bakalım. Şimdi birinci cezada bir kere ne kadar diyor? yüz yirmi, yüz altmış sekiz. Ne kadar fazla arkadaşlar? kırk sekiz kilometre fazla. Peki yüzde kaçıdır arkadaşlar? kırk sekiz, yüz yirminin yüzde kırk aşım var. Yüzde kırkıdır diyebiliriz. Dolayısıyla yüzde kırk aşım olduğu için nereye girecek arkadaşlar ceza miktarı? beş yüz doksan sekize gelecek. beş yüz doksan sekiz. Fakat ilk on beş gün içinde ödediği için yüzde yirmi beş indirim, yani yüzde yetmişini başka bir ifadeyle üç bölü dördünü ödeyecek. Dolayısıyla buradan ne olacak? dört yüz kırk sekiz buçuk T L ödeyecek diyebiliriz. İkinci cezaya bakalım. İkinci cezası arkadaşlar seksen ile gidilen yerde yüz yirmi kilometre. E buradan da kırk kilometre fazla, yani çok net yüzde elli aşım. Dolayısıyla burada da arkadaşlar ne ödeyecek? bin iki yüz yirmi sekiz ödeyecek. bin iki yüz yirmi sekiz T L ödeyecek. Aradaki fark sorulmuş. Aradaki fark arkadaşlar yedi yüz yetmiş dokuz buçuk T L diyebiliriz. Bu nedenle cevabımıza B seçeneği demiş olalım. dört arkadaşların her biri kendisi hariç üç arkadaşının yaşlarının aritmetik ortalamasını hesaplıyor. Bulunan sayılar on altı, on yedi, on dokuz, yirmi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bu kişilerden birinin yaşı değildir denilmiş. Şimdi kendisi harici üç arkadaşının dediğine göre arkadaşlar ayrı ayrı bulunan toplamlara bakalım. Şu on altı, ortalamayı on altı bulan kişinin diğer üç arkadaşın yaşları toplamı kırk sekizdir. on yedi bulanın elli birdir, on dokuzun elli yedidir, yirminin de altmıştır arkadaşlar. Şimdi bunları topladığımızda, bunları topladığımızda arkadaşlar ne yapacak? iki yüz on altı yapacak. Şimdi bakın mesela kişiler A, B, C, D olsun. Burada A, B, C var. İşte burada A, B, D var. Burada B, C, D var. E, D yok, C yok, A yok. Burada da B yok. A, C, D var diyelim. Şimdi bakın A'dan mesela kaç tane var? üç tane var. B'den üç tane var. C'den üç tane var. D'den üç tane var. Dolayısıyla bunu üçe bölersem, iki yüz on altıyı üçe bölersem yetmiş iki arkadaşlar yaş toplamı diyebiliriz. Şimdi e, birincinin bulduğu toplam kırk sekiz olduğuna göre yetmiş iki eksi kırk sekizden bunların yaşlarını şöyle yazalım. Yaşlar ne olacaktır arkadaşlar? yirmi dört olur. elli bir çıkartırsam yirmi bir olur. E, altmış çıkartırsam on iki olur. elli yedi çıkarttığımda da arkadaşlar ne olacaktır? on beş olacaktır. Dolayısıyla on sekiz olmayacaktır. Cevabımıza C seçeneği demiş olalım.
iki bin yirmi bir yılında aşağıdaki bilgiler veriliyor. Ahmet Sema'nın bugünkü yaşına geldiğinde yıl iki bin yirmi üç oluyor. Demek ki arkadaşlar iki yıl sonra Ahmet Sema'nın bugünkü yaşına geliyor. Yani Ahmet'le Sema'ya şöyle harfler verelim. Ahmet iki yaş büyüyünce Sema'nın şimdiki yaşına gelebildiğine göre Ahmet'e x dersem ben Sema'ya x artı iki derim. Sema Sümeyra'nın bugünkü yaşına geldiğinde ise iki bin yirmi beş oluyormuş. Burada dört yıl geçiyor. O zaman Sümeyra da arkadaşlar bundan dört yaş büyük. Buna da x artı altı dedik. iki bin yirmi bir yılındaki yaşlar toplamı seksen dokuz. Şunları toplarsak arkadaşlar üç x artı sekizin seksen dokuz olacağını söyleyebiliriz. Buradan karşı attığımızda arkadaşlar üç x ne olacaktır? yetmiş dokuz. Özür dilerim, yetmiş dokuz değil. seksen bir. Yani ben buradan x'e ne diyebilirim? yirmi yedi diyebilirim. X yirmi yedi ise arkadaşlar Sümeyra'nın iki bin yirmi bir yılındaki yaşı demiş. yirmi yedi artı altıdan istenen yaş otuz üç. Cevabımız B seçeneği diyebiliriz. Derya yeni basılacak olan matematik soru bankasının soru dizaynı yapmak için yayın eviyle anlaşıp yirmi beş günde işi bitireceğini söylüyor. Günlük iki yüz T L istiyor. Geç kalma durumunda her gün için elli T L geri öder diyor. Yayın evi işi planlı sürenin yüzde kırk kadar geciktiriyor. Yüzde kaçını geri ödemiştir denilmiş. Şimdi elde edilen diyelim. Arkadaşlar yirmi beş gün günlüğü iki yüzden yirmi beş çarpı iki yüz elli beş bin. Derya beş bin T L'ye anlaşıyor. Şimdi ne kadar geciktiriyor? yüzde kırkı kadar geciktiriyor. Yani yirmi beşin dört bölü onuna bakalım arkadaşlar. on gün gecikti. O zaman on gün gecikme için ne kadar öder? Her gün için elli T L olduğu için beş yüz T L geri öder. O zaman beş yüzün beş bine oranı arkadaşlar bir bölü on olduğu için yüzde onu kadar geri ödeme yapmıştır. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. İki farklı şeyde tas, taksi ücret tarifi ilişkin doğrusal grafikler verilmiş. Şimdi ben bunları fonksiyon olarak yazacağım arkadaşlar. Kırmızıyı ve maviyi yazalım. Şimdi kırmızı bakın nereden başlıyor? sekizden başlıyor. Açılış ücreti sekiz artı. Şimdi ne olmuş? dört saatte on dört. Yani on dört bölü dörtten yedi bölü iki x diye düşünebilirim. Maviye baktığımda altı artı ne kadar gitmiş arkadaşlar? on altı. dört saatte on altı ise saatte dört. altı artı dört x dedik, fonksiyon olarak yazdık. Her iki şeride de yirmi kilometre yol olan kişinin ödeyeceği farkın mutlak değeri. Arkadaşlar ikisinde de x yerine yirmi yazıyorum. Şunu da yazarsam seksen altı. Bunu da yazarsam yetmiş sekiz. O zaman aradaki fark seksen altı eksi yetmiş sekiz diyelim. Hani mutlak değeri dediği için büyükten küçüğü çıkartıyorum. Ee, seksen altı eksi yetmiş sekizde ne olacaktır? sekiz olacaktır. Cevabımıza E seçeneği demiş olalım.
Kadın giyim mağazasında etek ve bluz satışı gerçekleştirmektedir. Bluzun satış fiyatı eteğin satış fiyatının iki katıdır. Arkadaşlar eteğin satış fiyatına ne diyelim? Şöyle yüz demeyelim, daha küçük sayılar verelim. Çünkü oranlara şöyle hızlıca baktım, yüzde yirmi, yüzde elli falan bunlar kurtarır. Arkadaşlar bluza yirmi x dedim. Eteğe de on x dedim. E, Eylül ayı içerisinde yüz adet bluz, seksen adet etek satılmıştır. Şimdi o zaman Eylül'de arkadaşlar yüz adet bluz satıldıysa yüz çarpı yirmiden ne gelecek buradan? iki bin x gelecek. seksen adet de etek satıldıysa buradan da sekiz yüz x gelecek. Eylül'de arkadaşlar gelir iki bin sekiz yüz x. Sonra diyor ki Ekim ayında eteklerde yüzde yirmi, bluzlarda yüzde elli indirim yapılmış. O zaman Ekim ayında arkadaşlar Ekim diyelim şuraya. Etek ve bluz fiyatını yazalım. Şimdi eteklerde yüzde yirmi indirim yapılmış. Etekler ne kadarmış arkadaşlar? on x. O zaman etekler ne olacak? yüzde yirmisi düşünüyor sekiz x. Bluzlarda yüzde elli indirim yapılmış. Hop direkt olarak bluzda on x'e düşmüş. Diyor ki Ekim ayında etek satışı Eylül ayına göre üç katına. O zaman seksen değil iki yüz kırk oluyor arkadaşlar. Etek satışı iki yüz kırk çarpı ne diyelim? sekiz x diyelim. Şeyde bluz satışı da iki katına çıkıyor. yüzden iki yüz olacak arkadaşlar. iki yüz çarpı on x. Toplayalım. Düzenleyip topladığımız arkadaşlar üç bin dokuz yüz yirmi x oldu. Diyor ki yüzde kaç artmıştır? Artışa baktığımızda iki bin sekiz yüzden üç bin dokuz yüz yirmiye değişim nedir arkadaşlar? bin yüz yirmi x'tir. Yüzdesini bulmak için başlangıca göre yapıyorum. Yani iki bin sekiz yüzde bin yüz yirmi ise yüzde kaçtır dedik arkadaşlar. Buradan da işlemi yaparsak yüzde kırk buluruz. Cevabımıza B seçeneği diyebiliriz. yirmi üç yukarıda sınava giren öğrenciler için de fizik testini tamamını doğru yanıtlayanlar birinci grafikte boyalı. Yani burası fizik doğru diyelim. E, fizik testini doğru yanıtlayanlar içerisinde sınavdaki soruların tamamını doğru yanıtlayanlar ikinci grafikte boyalı. Yani buraya da full diyelim. Bunlar da full yapanlar. Şimdi denilmiş ki fizik testinin tamamını doğru yanıtlayanlar arasında tamamını doğru yanıtlayamayan öğrenci sayısı yetmiş altı. Yani şurası arkadaşlar yetmiş altı kişi. Şimdi şu ikinci grafik zaten fiziği doğru yapanlar. Bunların içinde kırmızı alan, diğer dersleri de doğru yapanlar, yani full çekenler beyaz alanda yetmiş altı kişi, diğer derslerin tamamını doğru yanıtlayamayanlar diye söylenmiş. Diyor ki sınava kaç öğrenci girmiştir? Şimdi arkadaşlar bakalım merkez açılardan gelelim. Burası yetmiş beş derece. Dolayısıyla şuraya kaç derece kalacak arkadaşlar? iki yüz seksen beş derece kalacak. iki yüz seksen beş derece. Diyorum ki iki yüz seksen beş derece yetmiş altı kişi ise üç yüz altmış derece kaç kişi olur? Arkadaşlar buradan oranlayıp içler dışlar çarpımı yaparsak toplamı doksan altı kişi olarak buluruz. Şimdi doksan altı kişi arkadaşlar ikinci grafiğin tamamı. Burası doksan altı kişi. Şimdi ikinci grafik kimdi?
Sınavdaki soruların tamamını doğru yanıtlayanlar şurası. Şimdi diyor ki sınava kaç öğrenci girmiştir? Şimdi bu doksan altı kişi arkadaşlar şu yüzde yirmi dörtün yansıması, yani şey özür dilerim yirmi dört derecenin yansıması. Yani yirmi dört derece doksan altı kişi, bakın ne diyor? Birinci grafikte boyalı bölgede gösterilmiş fizik test, e, fizik testini doğru yanıtlayanlar. Birinci grafikte boyalı bölgede gösterilmiş. İkinci grafikte boyalı bölgede fizik testini doğru yanıtlayanlar içerisinde diyor. Yani şurası fiziği zaten doğru yanıtlayanların tamamı. Yani yirmi dört derece. yirmi dört derece doksan altı ise arkadaşlar üç yüz altmış derece bin dört yüz kırk kişi olacaktır. Dolayısıyla cevabımıza D seçeneği diyebiliriz. Bir okulun bursluluk sınavına katılan altmış öğrencinin her biri için kırmızı, mavi, sarı renkli kurşun kalemlerin her birinden birer adet hazırlanmış. Okul girişinde bırakılmış kalemler gelinebiliyor. Herkes bir renk kalem almış. Aynı renkten birden fazla alınmamış. Üç renk alan yok. Buna benzer çıkmış bir soru da vardı arkadaşlar. Hatırlayacaksınız. Sınav bitiminde yirmi üç kırmızı, yirmi altı sarı, yirmi bir mavi kalem kalmış. Şimdi verilen kalem sayılarına bakalım arkadaşlar. Şimdi yirmi üç kırmızı kaldıysa otuz yedi kırmızı verilmiş. yirmi altı sarı kaldıysa otuz dört sarı verilmiş. yirmi bir mavi kaldıysa arkadaşlar burada da otuz dokuz mavi verilmiş. Toplarsak burayı arkadaşlar yüz on kalem verilmiş. Şimdi herkes en az bir tane almış. Bakın herkes en az bir tane almış. üç renk alan yok. iki renk kalem alan öğrenci sayısı kaçtır? E şimdi arkadaşlar zaten altmış öğrenci var. Bu yüz ondan altmış kişi birer tane almıştır. Dolayısıyla geriye kalan elli kişi ikişer tane almıştır. Dolayısıyla sorumuzun cevabına A elli diyebiliriz. yirmi beş bir tablo kullanılarak oluşturulmuş bir karışım problemi. A B renkli boyalar şu oranlarda oluşturuluyormuş. A ve B'de toplam altmış kilogram boya elde edilmiştir. Şimdi arkadaşlar şu A'ya on Y dedim, B'ye de on X dedim. O zaman direkt olarak şunları şöyle yazalım. iki X, işte üç X, dört X, pardon bunlar Y, iki Y, üç Y, dört Y, iki Y, üç Y, dört Y, Y, bu da X, iki X, üç X, dört X diye geldi. Toplam altmış. Yani arkadaşlar ne biliyorum ben? on X artı on Y'nin altmış olduğunu biliyorum. Bu cepte dursun. A rengi için kullanılan kırmızı boya miktarı nedir? üç Y. B rengi için kullanılan sarı boya miktarından dört fazladır X'ten. üç Y eksi X dört. E ben on X artı on Y'nin de altmış, yani başka bir ifadeyle arkadaşlar Y artı X'in de altı olduğunu biliyorum. Topladığımda bunlar gitti. dört Y on, Y iki buçuk. Y iki buçuksa arkadaşlar X de ne olacaktır? üç buçuk olacaktır. Toplamların altı olması için kullanılan beyaz boya miktarı kaçtır denilmiş. Şimdi beyaz boyaya baktığımızda arkadaşlar dört x artı Y. Şimdi x'e üç buçuk yazarsam burası ne olacaktır? on dört olacaktır. üç buçuk çarpı dörtten burası da iki buçuk olacaktır. Topladığımızda istenen miktar on altı buçuk, cevabımız C seçeneği olmuş olur. Bir çiftçinin tarlasından elde ettiği arpa, buğday, mercimek ve fasulyenin ağırlığı bu fonksiyonla ifade edilmiş. Arpa F dört, buğday F üç, F eksi iki, mercimek F eksi bir, fasulye olduğuna göre toplam mercimek miktarı tüm ürünlerin yüzde kaçıdır? Hepsini bulacağız arkadaşlar. Şimdi arpa için x yerine dört yazarsam on altı, otuz iki, eksi on iki, eksi ikiden on sekiz olacak. Buğdaya baktığımızda üç yazarsam arkadaşlar dokuz, on sekiz, on sekiz eksi dokuz eksi ikiden buğday yedi. Benzer şekilde mercimek on iki yerine yazdığımızda fasulye de arkadaşlar üç olmuş olur. Toplama bakarsak buradan yirmi beş, şuradan da on beş, kırk kilogram arkadaşlar. Diyor ki toplam mercimek miktarı yüzde kaçıdır? Mercimek nedir? on iki arkadaşlar. on iki bölü kırk sadeleştirirsek dört ile üç bölü on yani yüzde otuz olacaktır. Cevabımıza B seçeneği demiş olalım. Fx üç x eksi bir bölü iki x olduğuna göre f iki x'in fx üstünden eşit aşağıdakilerde hangisidir denilmiş arkadaşlar. Şimdi f iki x'in ne olduğunu bulalım önce. F iki x, x yerine iki x yazarsak altı x eksi bir bölü dört x oldu. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bir kere A seçeneği olmaz. Neden olmaz? Fx artı iki bölü üç bölü üç dediğimde altı x gelir. Olmaz. Seçeneklerden bakacağım. B'ye baktığımda şimdi fx artı bir diyor. Buna artı bir desem bölü iki x bölü dört x olmaz. Şimdi C seçeneği olabilir. C seçeneğinde şimdi bölü dört var ama yukarıda da iki olduğu için buradan e, gelme olasılığı var. Bunu bir yerine yazıp bakalım. iki çarpı üç x eksi bir bölü iki x artı üç bölü dört dedik. Şimdi düzenleyelim bakalım. Ee, şöyle dedim. Bir kere şu ikiler gidecek bakın. Bu iki var ama bunlar gitti. Bunlar gidince ne olacak? Şöyle sadeleştiğinde üç x eksi bir bölü x artı üç bölü dört. Bakın paydan dört x gelme ihtimali oluştu ve üç x üç x daha altı x eksi bir bölü dört x oldu. Gerçekten sağladı. Dolayısıyla sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz. A kümesinden B kümesine tanımlı fonksiyon için kaç farklı görüntü kümesi oluşturulabilir? Şimdi arkadaşlar tanım kümesi iki elemanlı. Şimdi tanım kümesindeki her elemanın karşılığı olacak. Yani bakın olabilecek durum. Birinci durum şudur arkadaşlar. Ee, şu bir ile iki burada ikisi de tek bir sayıya gider. Yani bu giden sayıda bir, iki, üç, dört, beş olur. Burada beş tane durum vardır. İkinci durum ise bir ve iki burada farklı iki sayıya gider. Şurası için bir, iki, üç, dört, beşten beş durum vardır. Burada da farklı bir şey gideceği için dört durum vardır. beş çarpı dörtten burada da e, ne olacak? yirmi olacak. E peki tam tersi eşleşme olabileceği için, hani bunların kendindeki sıralamasının önemi olmadığı için yirmi bölü ikiden burada da aslında on tane var diyebiliriz. Topladığımızda arkadaşlar toplam on beş tane görüntü kümesi oluşturulabilir diyebiliriz. Ayrı öğretmen permütasyon dersinde ders anlatımını görselleştirmek amacıyla altı öğrenciyi kaldırıyormuş. Kuyruğun ön ve arkasını belirleyerek aşağıdaki bir öğrenci kuyruğu oluşturmuş. Asıl soruyu sınıfa sormuş. Diyor ki sıralamaların kaçında Ahmet hem Remzi hem de Sümeyra'nın önünde bulunur. Şimdi arkadaşlar altı kişi olduğu için tüm durum altı faktöriyelden yedi yüz yirmidir. Şimdi burada sıralarıyla ilgili söylenen, bahsedilen kişiler kaç kişi? Ahmet, Remzi, Sümeyra. üç kişi. Arkadaşlar üç kişi normalde üç faktöriyelden altı durumu vardır. Bakın bunları tek tek de yazabilirsiniz. Ama istenen Ahmet'in Remzi ve Sümeyra'nın önünde olduğu. Şimdi ön sol taraf olduğuna göre istenen şudur. Ahmet, Remzi, Sümeyra veya Ahmet, Sümeyra, Remzi. Yani iki tane. Dolayısıyla tüm sıralamanın şurada ikiyi unutmuşuz. yedi yüz yirminin altı durumunun ikisi, yani iki bölü altısı isteniyor arkadaşlar. yedi yüz yirmiyi altıya bölüp bölersek yüz yirmi iki ile çarptığımızda iki yüz kırktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabına E seçeneği demiş olalım. otuzuncu soru bu videomuzun son sorusu arkadaşlar. Bir küp her bir yüzeyi sarı, mavi, kırmızı veya yeşil renklerden herhangi, renklerden herhangi biriyle boyanmıştır. Atıldıktan sonra temas eden yüzeyin mavi olma olasılığı iki bölü üçtür denilmiş. En az bir yüzeyin sarı olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar mavi olma olasılığını iki bölü üç değil de altı yüz olduğu için dört bölü altı olarak yazarsak. Şunu söyleyebilir miyim? Burası tüm durumdur. Burası da istenen durumdur. Yani dört tane mavi yüz var. Şimdi o zaman arkadaşlar boyama durumu şu değil mi? Şimdi dört tane mavi yüz olduğuna göre mavi, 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 mavi dördü var. Şimdi kalan iki yüz ne olabilir? Sarı kırmızı olabilir. Ee, sarı sarı olabilir. Kırmızı kırmızı olabilir. Sonra ne diyelim? Yeşil yeşil olabilir. Ee, kırmızı yeşil olabilir. Bir de arkadaşlar sarı yeşil olabilir. O zaman geriye kalan tüm durum altı tanedir. Diyor ki en az birinin sarı olma olasılığı bunlardan en az birinin sarı olduğu şu var, bu var, bu var. Buradan da üç tane arkadaşlar üç bölü altıdan istenen olasılığımız bir bölü iki, cevabımız D seçeneği diyebiliriz. Böylelikle bu soruyla birlikte Eis T Y T üç kırmızı serinin matematik kısmını tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.